Arkadaşlar hepinize hayırlı akşamlar. Kuşumuz üç gündür bizimle. Yavru olduğu için ilk gün kaçmayı bilmiyordu insandan, yani bizden. Şimdi kaçmaya başladı. Kuşun kafesinden yemliği almıştım. Kuş sekiz saattir aç ve acıktı. Yemliğe gelecek. Evet, bir dengesizlik yaşadı. Uçtu. Ahizeye geri geldi. Aç kuş yemliğe gelip yemlikten yem yemeye başlayacaktır. Elinizde yemliği tutun. Size bu şekilde güveni zamanla artacaktır. En güzel, en basit yöntem budur. Bazıları kuşun kanatlarını kesiyor. Kesinlikle bunu yapmayın. Kuşun canını yakarsınız. Ölümle bile sonuçlanabilir keseceğiniz noktayı bilmezseniz. Bu şekilde kuş zaman içinde saldığınızda karnı aç olup sizden yem yemeyi öğrenecektir. Belli bir süre sonra yemliği kuşa götürmenize dahi gerek kalmayacaktır. Kuşu saldığınız anda kuş direkt omzunuza, kafanıza konup sizden yem bekleyecektir. Farklı farklı metotlar, yöntemler de var. Onları da çekip atacağım size ve uygulayacağım. Mesela kuşu kafes içinde sevme, kuşun kanat kesmektense bir bantlama yöntemi var uçamamak için. E, uçmaması için. Ben bunları tavsiye etmiyorum ama çok zorda kalırsam, örneğin bir ay gibi sürede alıştıramazsam bantlama yöntemine geçeceğim. Ama ideal olanı budur. Hayvanı aç bırakın. altı saat yedi saat. Bırakın kuşu kafesten çıksın, sizden kaçsın. Yemliği elinize alın, kuşa doğru yaklaştırın. Kuşun yemliğe çıkmasını sağlayın. Doyana kadar eliniz yemlikteyken yemini yesin. Sonra tekrardan yemliği kuştan ayırın. Yani kuşu sadece siz besleyin. Sizin kontrolünüz altında olsun. Bu arada arkadaşlar, kuşum gerçekten çok güzel. Rengi muhteşem. Yaklaşık olarak kırk beş günlük erkek bir kuş. İsmi Sinan. Bunu sahipleneli üç gün oldu. Allah'ın izniyle bir ay içinde omzumuzda gezinmeye başlayacaktır. Birazcık da sabır işi. Yavru muhabbet kuşlarına alıştırması yetişkin kuşlara göre çok daha kolaydır.